İstanbul'da Somalili genç adamla bir kişi arasındaki alacak verecek meselesi cinayetle bitti. 18 bin dolar dolandırıldığı iddia eden adam arkadaşlarıyla plan yaptı. Somalili gence pusu kurup öldürdüler. O saldırganlar yurt dışına kaçmak isterken de havalimanında yakalandılar. İşte detaylar.
Alacak verecek meselesi cinayette sonlandı. Somalili genci katledenler yurt dışına kaçmaya çalıştıkları sırada havalimanında yakalandı. Abdurızak Hasan Adan'la bir kişi iddiaya göre ortak iş yapacaktı. Adam yanında 18 bin dolar getirmişti ama iddiaya göre Somalili genç o parayı sahteleriyle değiştirdi. Dolandırıldığını iddia eden adam olan biteni arkadaşlarına anlattı. 3 kişi bir olup intikam almak için korkunç bir plan yaptı. Saldırganlar adam yolda yürüdüğü sırada otomobille yanına yaklaştı. Silahlarını çıkarıp peş peşe tetiğe bastılar. Somalili genci vurup gaza basıp kaçtılar. 25 yaşındaki genç adam hayatını kaybetti. Ekipler katil zanlılarının Mısır'a kaçmak için İstanbul Havalimanı'na gittiğini tespit etti. Pasaportlarını okutan zanlılar polis tarafından adım adım izleniyordu. Düzenlenen operasyonla kaçamadan yakalandılar. 3 şüpheli tutuklanıp cezaevine yollandı. 2 kişi ise adli kontrolle serbest bırakıldı.